Kadar bir de ne yaptın? İş mi yaptın köyde? Ne yaptın? Tırpan biçtin, atıyorum. Geldin, bu çeşmeye geldin veya bir başka çeşme fark etmez.
Evet.
Yoğurdumu astım. Bak görüyor musun? Hah, bu süzme yoğurt derler buna. Bunu asarsın. Buradan damlay damlay bak. Görüyor musun oğlum, damlıyor.
Evet.
Damlay damlay süzüyor bu yoğurt. Doğal bir yoğurt bu zaten. Doğal hayvanlarımızdan olmuş bir yoğurt.
Şimdi bu yoğurdu ne yapacaksın amca?
Ha, bunu getireceksin, süzdün.
Evet.
Ondan sonra burada büyük bir kabımız var.
Evet.
Çalkalıyoruz.
Evet.
Ha. Ondan sonra getiriyorsun koçum. Yoğurdumuzu alalım.
Dur şimdi ayran yapacaksın amca bunu.
Bunu bir ayran yapacağız. Kesekli ayran olacak bu.
Dur o zaman onu ikinci parta çekiyorum. Tamam mı?
Evet.
Bir saniye.
Tamam kuzum.
İkinci partta görüşürüz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar amcam kesekli çalkamayı tarif ediyor.
Evet.
Amerikano rasso mu dedim. Yok oğlum dedi. Süzme yoğurdulan kesekli çalkama dedim.
Bak abi, bak abi, bak abi, bak. Allah! Allah Allah! Buyur abi sen de gel, gel.
Amca ya canım.
Kesekli çalkamaya gel oğlum. Gel, gel.
Canım çekti amca. Çok güzel ya görünüyor.
Vah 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 vah. Ha? Hah, böyle ağız kaşık kullanacağım oğlum, öyle demir kaşıklarla neyle uğraşamam ben. Hah. Şimdi şu tasımızı da şöyle suda güzelce çalkalıyor. Doğal bir şekilde kesekli ayranımızı içmeye başlıyor.
Evet.
Evet oğlum bak.
Afiyet olsun amca. Oh buz gibi buz. Acık, acık da ben içemem mi kesekli çalkamadan?
Bu demek.
Canım çekti sen içince böyle buzu gibi.
Vereyim kuzum.
Acil bana da bir kesekli çalkama ver amca.
Hemen veriyorum kuzum. Aha çalkaladım tasımı.
Arkadaşlar kesekli çalkamayı sizin köylerde bilen varsa bir yoruma yazsın.
Bak kuzum. Şunu şöyle depene dikebilin.
Şunu mu?
Heh.
Direkt çalkaladığımız ayranı gördüğünüz gibi.
Ha. Depene dik oğlum. Kesekler oh. Şehirlerin canına değsin oğlum, şehirlerin. Bu köy köy çalkaması, köy çalkaması.
Vallahi
Bak kesekli kesekli. Bak oğlum şunu tut, şunu tut da bak.
amca şu senin tarladan bana az bir ev yeri veremem ki geleyim de ben de ev yap.